Oturumumuza başlıyoruz. İlk oturumumuzun konusu aydınlatılmış rıza, diğer ifadeyle bilgilendirilmiş onam. Oturumumuz saat 12.35'te sona erecektir. Oturum süresince siz değerli misafirlerimizden konuşmacılarımıza yöneltmek istediğiniz sorularınızı yazılı olarak oturum başkanlarımıza iletmenizi rica ederim. Bu konuda görevli arkadaşlarımız sizlere yardımcı olacaklardır. Şimdi ilk oturumun başkanlığını yapmak üzere Ankara Barosu Başkanı Avukat Sayın Hakan Canduran'ı davet ediyorum. Oturum konuşmacılarından İstanbul Medeniyet Üniversitesi Hukuk Fakültesi Kamu Hukuku Bölüm Başkanı, Ceza ve Ceza Muhakemesi Hukuku Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Sayın Hakan Hakeri'yi, Yargıtay Üyesi Hakim Sayın Battal Yılmaz'ı, Ankara Barosu Sağlık Hukuku Kurulu Başkan Yardımcısı Avukat Sayın Pervin Yıldız'ı, Ankara Barosu Sağlık Hukuku Kurulu Eğitim Koordinatörü Avukat Sayın Cahit Doğan'ı, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Girne Kaza Mahkemesi Başkanı Kıdemli Hakim Sayın Bertan Özardağ'ı davet ediyorum.
Efendim, Kuzey Kıbrıs Cumhuriyeti'nden gelecek olan yargıç yoldaymış, yetişmeye çalışıyor. Yetişebilirse bu oturumumuzda, yetişemezse bir sonraki oturumda kendisine söz vereceğiz. Benim de biraz önce Cahit Bey'den aldığım bilgidir bu.
Buyurun Sayın.
Başlayalım mı?
Buyurun lütfen. Teşekkür ederim.
Sayın konuklarımız hoş geldiniz efendim. Bugünün kurultayımızın ilk oturumunda aydınlatılmış rıza, bilgilendirilmiş onam üzerine uygulamacılar ile teorisyenlerin bir karışımı tartışma ortamı yaratmaya çalışacağız. Aydınlatılmış onam, iyi hekimlik uygulaması ön koşullarından biri ve tıp etiğinin temel ilkelerinden olan özerklik ilkesine dayanmakta. Özerklik bir kişinin ya da topluluğun kendisine ilişkin konularda kendi değerlerine dayanarak kararlar vermek ve bunları uygulamak üzere eylemde bulunma olanağı olarak tanımlanmakta. Bunun uzantısı olarak özerk Bunun uzantısı olarak özerk kişinin kendi sağlığına ilişkin tüm kararlara katılmasının koşulları sağlanmalıdır. Aydınlatılmış onam süreci, hastanın kendisine uygulanacak herhangi bir tıbbi işleme onay verebilmesi ya da reddedebilmesi için yeterince bilgilendirilmesi ve sonraki süreci kapsamaktadır. Tabii bu görüntüde bu kadar kolay. Bu kadar kolay olsaydı bu kadar insan yan yana gelip bu konuyu günlerce, aylarca tartışmazdı. Zannediyorum aydınlatılmış rıza konusunda bugün sayın tebliğcilerimizin yapacağı açıklamalar gerçekten ileriye dönük önemli önemli kazanımlar olarak ortaya çıkacaktır. İsterseniz çok zaman geçirmeden hemen açık tartışmamıza başlayalım. Ben şöyle bir yöntem uygulamak istiyorum. 20'şer dakikalık bir konuşma süresi eğer katılımcılarımız için yeterli olacaksa, ardından konuşmalar bittikten sonra bir 20 dakikalık soru cevap bölümü ayarlayabiliriz. İsterseniz ilk konuşma, eğer diğer katılımcılarımız açısından da sorun yoksa, aydınlatılmış rıza ve cezai neticelerini anlatmak üzere Sayın Hocamız Hakan Hakeri'ye sözü vermek isterim. Uygun mudur efendim? Teşekkür ediyorum. Buyurun hocam.
Teşekkür ederim değerli başkanım. Değerli hanımefendiler ve beyefendiler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Şimdi bana verilen konu aslında aydınlatılmış rızanın ceza hukuku açısından neticeleri ama ben daha çok aydınlatmayı sadece ele almak istiyorum. Çünkü rızanın ceza hukuku açısından neticeleri sonuçta bununla çok doğrudan bağlantılı. Bir de ben tabii tıp hukuku açısından aydınlatma ve rızayı tamamen birbirinden ayırıyorum. Bunlar elbette bağlantılı şeyler ama ben ayırıyorum ve tıpçıların da bunu birleştirerek aydınlatılmış onam şeklinde ifade etmelerini de doğru bulmuyorum. Ve bunun da uygulamada çok değişik ve yanlış anlaşılmalara ve uygulamalara yol açtığını da görüyorum. O nedenle aydınlatma ve rızayı birbiriyle bağlantılı olmakla beraber ayrı ayrı öğrenmekte, kavramakta özellikle tıpçılar açısından büyük yarar var. Şimdi ben konu bizde çok ayrıntılı ele alınmış bir konu değil ama bununla beraber uygulamaya ilişkin bir takım kararlar üzerinden izah etmeye çalışacağım bana tanınan 20 dakikalık süre içinde. Bir kere şunu belirlememiz gerekiyor. Aramızda kaç tane sağlıkçı var? Güzel. Yani direkt hukukçulara hitap etmem gerekmiyor. Sağlıkçılara da hitap etmemiz gerekiyor. Bu durumda bazı söyleyeceğim şeyler hukukçular için sıkıcı olabilir, bildikleri şeyler olabilir ama olayın temel mantığını kavranması açısından da önemli.
Bir kere şunu söylememiz gerekiyor. Biz sağlık çalışanların insan üzerinde yaptığı müdahalelerin birçoğunu kasten yaralama olarak değerlendiriyoruz. Yine sağlıkçılara, tıpçılara bunu izah etmekte güçlük çekiyoruz. Ama sonuçta özellikle ceza hukuku açısından bir kişiye bir hemşire hanım iğneyi batırıyorsa onu kasten yaralıyordur. Sonuçta iyileştirme amacıyla hareket etmiş olmasında bu bakımdan herhangi bir önemi yok. Madem ki yaralayıp duruyor bu insanlar her gün hastaları, o zaman bunların sorumlu olmaması için nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bunları ele almamız lazım. Buradan kastımız ne? Yapılan şey kasten yaralama. Hastayı kasten yaralıyor sağlık çalışanı. Ama mesela geçtiğimiz sene Türkiye'de 800 bin tane ameliyat yapılmış. 800 bin ameliyat dolayısıyla demek ki hastalar 800 bin kere kasten yaralanmış. Peki 8 tane hekimin kasten yaralamadan dava edildiğini duydunuz mu? Duymadık. Neden dava edilmiyorlar o zaman madem kasten yaralıyorlar? İşte biraz sonra belirteceğim şartlara uydukları için onları herhangi bir şekilde sorumlu tutmuyoruz. O nedenle normalde kasten yaralama oluşturan eylemden sorumsuzluk için bu belirtilen şartlara uyulması gerekiyor. Bu şartlardan birincisi sağlık çalışanı olma, ikincisi rıza, üçüncüsü de endikasyondur. Bu şartlara uyulması halinde kasten yaralamadan sorumluluk söz konusu olmayacaktır. Nitekim belirtmiş olduğunuz bu 800 bin cerrahi operasyonda demek ki bu şartlara uyulmuş ki veya bunlar gündeme getirilmemiş ki dava konusu olmamış bunlar. Şimdi bunlardan 3 tane dedik ama ben sadece aydınlatma konusu bana verildiği için onun üzerinde duracağım. Aydınlatma arkadaşlar aslında baktığımızda sizin kendi şeyiniz. Teşekkürler. Şimdi aydınlatma aslında rıza bizim için önemli. Tıp hukuku açısından ana unsur rızadır. Ve nitekim biraz belki şartlar arasında dikkat ederseniz rıza yazıp parantez içinde aydınlatma yazmıştım. Dolayısıyla aydınlatma aslında ikinci nitelikli bir şey. Ama buna karşılık pratikte ise aydınlatma daha büyük önem kazanıyor. Ve bugün için yabancı ülkelere baktığımızda da genelde hekimlerin malpraksis nedeniyle değil de aydınlatma eksikliği dolayısıyla dava edildiklerini görüyoruz. Çünkü malpraksis üzerinden hekimlere karşı dava kazanmak zordur. Buna karşılık aydınlatma eksikliği genelde karşımıza çıkan bir eksiklik olduğundan onlara karşı bu şekilde dava kazanma ihtimali daha yüksektir.
Dolayısıyla muhtemelen Türkiye'de de bu şekilde bir gelişme olacaktır diye düşünüyorum. Bunun bizi ilgilendiren, hukukçular olarak bizi ilgilendiren diğer yönü de şudur ki biz aydınlatma eksikliğini dosyadan görebiliriz. Malpraksis olup olmadığını dosyadan göremeyebiliriz. Bunun için bir bilirkişiye ihtiyacımız vardır. Ama aydınlatma eksikliğini dosyadan görebiliriz ve dolayısıyla gördüğümüzde dava açabiliriz. Bu bakımdan da bizi ilgilendiren bir yönü. Sonuçta kişinin özellikle kendi geleceğini belirlemesi açısından aydınlatma önemli, teşhisin söylenmesi önemli. Ama ceza hukuku açısından ne tip sonuçlarla karşı karşıya kalıyoruz? Bunları görelim. Mesela bakın burada bir vaka. Hastayı yeterince aydınlatmadan ameliyata almış. Sonrasında demiş ki bazı organlarını aldık. Ama hastaya bunlar daha öncesinde söylenmemiş. Bunun üzerine hasta ben bunu bilseydim ameliyatı kabul etmezdim demiş ve hekimi dava etmiş. Bunun üzerine mahkemenin verdiği karara baktığımızda diyor ki bu bir yaralamadır. Ceza hukuku açısından bu bir ceza davası. Benim vereceğim örneklerin hepsi ceza davası arkadaşlar. Tazminatla alakası yok. Diğer arkadaşlar tazminat konusunu anlatacaklar. Burada diyor ki bu bir yaralamadır. Bundan dolayı sorumluluğun olmaması için rıza lazım. Rızanın geçerli olabilmesi için de aydınlatma gerekir. Bakın burada direkt mantığı kurmuş mahkeme. Burada yaralama var. Yaralama söz konusu olmasın diye, cezalandırmayalım diye rızanın geçerli olması için de mutlaka aydınlatma gereklidir diye mahkeme karar vermiş. Bir başka olayda 17 yaşındaki bir hasta apandisiti alınıyor ama gerekli değil. İlla o gün alınması şart değil, ancak tavsiye ediliyor. Hiçbir şekilde kendisinden veya ailesinden rıza alınmıyor. Rıza alınmıyordan kasıt tabii ki burada resmi bir form anlamında. Yoksa kimse zorla bunu ameliyathaneye sokmuyor. Ama önemli olan kısmı şu, aydınlatma yapılmıyor. Yani elimizde aydınlatma ilişkin bir belge yok. Ne demiş burada mahkeme? Bir kere uzak bir ihtimal bile olsa, ölüm tehlikesini içeriyor olsa bile, belki hiç de patlamayacak, apandisitle ilgili bir sıkıntı olmayacak bir durumda ameliyata kişi rıza göstermez. Bunun kendisine özellikle belirtilmesi gerekirdi. Hele reşit değil, 18 yaşından da küçük, bunu ondan beklememiz hiç mümkün olmaz deniyor. Yani ileride belki apandisin patlar, biz şimdiden bunu alalım, acil bir müdahale yok. Dolayısıyla reşit de değil, o nedenle bunu mutlaka veliyle konuşması gerekir. Yerel mahkeme bu aydınlatma yapılmadığı için taksirle yaralamadan mahkum etmiş. Ama burada taksirle yaralama yok. Neden? Çünkü hekim bilerek ve isteyerek ameliyatı alıyor ve kişiye müdahale yaptığı için kasten yaralama var ve bu nedenle yüksek mahkeme bunu bozmuş ve kasten yaralamadan dolayı mahkumiyet kararı vermiş bu olayda.
Bir başka olay, tıp öğrencisi iki kişi var bu sefer müdahaleyi yapan ama hiçbir şekilde hastaya öğrenci olduklarını söylememişler. Ve hastalar da doğal olarak onların hekim olduğunu zannetmiş. Bu söylenmediği için, sırf hekim değiliz biz henüz öğrenciyiz şeklinde hasta aydınlatılmadığı için yerel mahkeme herhangi bir sorumluluk görmemiş. Gerek taksirle yaralamadan gerekse kasten yaralamadan dolayı her kişinin de beraatine karar vermiş. Burada mahkemenin söylediği şey şu: rıza belirleyici değil. Bu tip basit müdahaleler, rutin müdahaleler zaten tecrübe bir sağlık personeli tarafından yapılıyor. Dolayısıyla da böyle bir müdahaleye itiraz etmedi şeklinde bir karar vermiş yüksek yerel mahkeme. Ama yüksek mahkeme demiş ki rıza yoksa bu kasten yaralamadan dolayı sorumluluğu gerektirir. Çünkü hukuka uygunluk sebebi yoktur. Kişi tıbbi müdahaleye rıza gösterdiği kişinin hekim olduğunu zannediyorsa o zaman burada geçerli bir rıza söz konusu değildir. Çünkü hekim olmadığı konusunda kendisi aydınlatılmamıştır. O konuda aydınlatılmamışsa verdiği rıza da geçersiz olur. Dolayısıyla kasten yaralamadan sorumluluk söz konusu olmalıdır şeklinde yüksek mahkeme kararı bozmuş. Bir başka karar, ameliyatta boyunlarına takılan bir alet dolayısıyla hekimi dava etmişler hastalar. Hekim hastalara ameliyatın risklerini anlatmış, başarısız olma ihtimalinden bahsetmiş. Fakat o dönemde aynı ameliyat için kullanılabilecek iki ayrı alet daha var. Bundan ise hiçbir şekilde bahsetmemiş. Sorduğunuzda da ya ben hastanın kafasını karıştırmak istemedim. Nasıl ben bunu kullanıyorum şeklinde bir gerekçesi var. Ama hastalar bundan dolayı dava etmişler. O iki alet hakkında da, yani alternatifleri de var demek ki. Başka şeyler de kullanılabiliyor. Burada tamam demiş yüksek mahkeme, hekim kendisi belirler hangi aleti kullanacağını. Uygun gördüğü aleti tabii ki kendisi, hekim özellikle içinde kendisi karar verecek. Ama bunların eksi ve artılarının da mutlaka söylenmesi gerekirdi. Alternatiflerin de sorulmadan açıklanması gerekirdi şeklinde bir karar verilmiş. Bu kararı geçelim. Yine böbrek taşlarından şikayetçi olan bir hasta var. Hekim tarafından muayene ediliyor. Bu taşları almamız gerekir söyleniyor. Ve ameliyatı da Doktor P yapacak. Fakat ameliyattan bir çıkıyor ki aslında ameliyatı yapan Doktor P değil. Doktor P'nin gerekçesi de şu: biz iki hekimle grup olarak çalışıyoruz. Dolayısıyla hiçbirimizin kendi hastası da yok. Ameliyat öncesinde ancak karar veriyoruz hangi ameliyatı hangisi yapacak diye. Ben dün bizim üniversitedeki Tıp hukuku yüksek lisansında tam bu konuyu anlattım öğrencilere. Aydınlatma yükümlüsü bizzat tıbbi müdahale yapacak hekimdir diye anlattım. Bizim öğrencilerimizden bayağı da doktor var. Bunlar dediler ki hocam sizin bu anlattıklarınız ülkemiz pratiğine uygun değil. Çünkü hangi hekimin hangi hastayı ameliyat edeceği çoğunlukla belli olmaz. Mesela bir gün öncesinden en fazla, akşamında veya belli olur. Biz bir de hani 24 saat öncesinde diyoruz ya aydınlatma. O nedenle 24 saat öncesinde hocam bunu bilemeyiz dedi. Bu kesinlikle doğru bir uygulama değil. Hasta hangi hekimin kendisine ameliyat edeceğini bilmeli ve ona da söylemeli ve bu konuda da yanıltılmamalıdır hangi hekimin kendisini ameliyat edeceği konusunda. Burada mahkemeye karar vermiş, konuşulan hekim değil de bir başka hekimin ameliyat etmesi dolayısıyla rıza belirli bir hekime yöneliktir. Başka hekimlere yönelik de bir aydınlatma yoktur. Dolayısıyla yine hekim kasten yaralamadan dolayı burada sorumlu olacaktır şeklinde bir karar vermiş. Şimdi bu vakalar böyle. Fakat şunu söyleyeyim, bu vakaların hiçbirisi ülkemize özgü değil. Çünkü benim bilebildiğim bizim ülkemiz açısından verilmiş bir karar yok. Yani aydınlatma eksikliği dolayısıyla kasten yaralamadan karar verilmesi söz konusu değil. Şimdi geçen Bodrum'da yaptığımız kongrede Anayasa Mahkemesi üyesi, eski Yargıtay Ceza Dairesi üyesi hakim arkadaşa bu soru yöneltildi. Aydınlatma eksikliği ceza hukuku açısından ne tür bir sorumluluğa yol açar diye. Üyemiz dedi ki görevi ihmal olur şeklinde. Ben tabii bu görüşte değilim. Görevi ihmal olması görüşünde değilim. Bir kere burada çok temel bir sorunumuz var. Bu hekim özel hastanede çalışıyorsa ne olacak? Kamuda çalışıyorsa tamam, görevi kötüye kullanma var, görevi ihmal var. Ama özel hastanede çalışan olursa o beraat eder. Suçu öbür adamın devlette mi çalışması? Devlette çalışıyor, aydınlatmazsa görevi kötüye kullanma, yani görevi ihmal. Ama özelde çalışıyorsa herhangi bir sorumluluk yok. Şimdi bana sorarsanız uzun süredir bu alanda çalışan birisi olarak ben hekimlerin aydınlatma eksikliği dolayısıyla bir ceza sorumlu olması taraftarı değilim doğrusu. Yani sırf aydınlatma yapmadım diye kasten yaralama gibi bir sorumluluk altında olmaları bence doğru değil. Olsa olsa burada bir etik ihlal var düşünülmeli ve bu nedenle de bir disiplin sorumluluğu olmalıdır diye düşünüyorum. Ama bunun için özel düzenlemeye ihtiyacımız var. Çünkü genel düzenlemeler üzerinden gidersek burada dediğim gibi kasten yaralama, hukuka uygun hale getiren aydınlatma, aydınlatma yok. Tekrar dönüyoruz kasten yaralamaya. Dün daha duydum ilk defa Yargıtay'ın karar verdiğini. Aydınlatma eksikliği dolayısıyla bir hekimi ceza hukuku açısından sorumlu tutmuşlar. Ama hangi suçtan tutmuşlar? Bence yine görevi kötüye kullanmadır. Kasten yaralama biraz zor diye düşünüyorum. O kararı inşallah yeni verilmiş, onu ulaşırız. İleride de diğer sunumlarımızda kullanırız. Şimdi Bir yandan dedim ki ben çok taraftar değilim yani ceza hukuku sorumluluğunun gündeme gelmesine. Öte yandan kanunilik ilkesi açısından da aslında sıkıntımız var. Yani şöyle düşünün, biz neden kasten yaralamadan sorumlu tutuyoruz hekimleri aydınlatma eksikliği dolayısıyla? Başta ifade ettiğim gibi bir hastayı kesip biçiyorsanız onu yaralıyorsunuz. İsteyerek mi kesip biçiyorsunuz? İsteyerek yapıyorsunuz. Bu kasten yaralama. Peki ne zaman sorumlu değilsiniz? Aydınlatma yaparsanız. Buradaki aydınlatma ile ilgili sıkıntımız ise kanunilik ilkesi karşısında karşımıza çıkıyor. O da hekimlere biz ne kadar aydınlatma yaparsanız sorumlu olmazsınız konusunda net kriterler veremiyoruz hukukçular olarak. Yani hocam diyorlar ki mesela hekimler bize deyin ki %5'in üstündeki riskleri söylemezseniz sorumlu olursunuz. %5'in altındaki riskleri söyleme zorunluluğunuz yok gibi net bir güvence veremiyoruz. Dolayısıyla hekimlere bir yandan bu güvenceyi vermiyoruz. Öte yandan da sen mesela %2'lik bir şey söylemedin, kasten yaralamadan sorumlusun diyoruz. Bu ceza hukuku açısından sorun oluşturur. Çünkü kanunilik ilkesinin getirmiş olduğu güvenceler bu noktada eksik kalıyor. Tazminat hukuku açısından sıkıntı olmasa bile ceza hukuku açısından bizim açımızdan bir problem oluşturuyor. Kısa bir reklam faslımız var bitirmeden sunumumu. Bizim İstanbul'da Medeniyet Üniversitesi'nde açtığımız bir tıp hukuku yüksek lisans programımız var. Ankara'ya belki uygun olmayabilir uzak diye ama inşallah bunun uzaktan eğitimini de açacağız. Yine bizim üniversitemizde çıkardığımız bir tıp hukuku dergimiz var. 6 ayda bir yayınlanıyor. Alanında ilk dergi. Şu ana kadar 6 sayısı çıktı. Buna da yazıları olan arkadaşlar gönderirlerse çok memnun oluruz. Hepinize teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Sayın Profesör Doktor Hakan Hakeri'ye sunumu için çok teşekkür ediyoruz. Sayın Hakeri <clears throat> hekimlerin net kriterler istediğinden bahsetti. Bence çok haklılar hekimler. %2 mi sorumluluğu bildireceğiz, %5 sorumluluğu mu bildireceğiz? Sıkıntıyı aşma anlamında evet, buna yargının bir çözüm bulması gerekiyor gibi. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Hocam. Sanıyorum bundan sonraki sunumu Sayın Yargıtay üyemizin yapması şeklinde bir yol alırsak daha iyi olacak. Herhalde birkaç cevap da verecektir. Sayın Hakim Battal Yılmaz. Şeyde mi sunum yapacaksınız?
Evet.
Ha, tamam. Tamam.